I've been running through the jungle, I've been crying.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
ABDULLAH ÇELEBİ ben.
Evet, Denizlispor U14 takım antrenmanındayız. Sanıyorum çocuğunuz burada, değil mi?
Evet, doğrudur.
Ne kadardır zamanda burada?
Aslında bizim evveliyatımız biraz daha eski. 8 yaşında Denizlispor'da başladı. Daha sonra Yeşilköy Spor'da devam etti. Tekrar elit grup için tekrar Denizlispor'a döndük. U14'te şu an oynuyor.
Evet, değil mi? Denizlispor, neticede Denizlispor'un bir numaralı markası.
Evet, kesinlikle şehrimizin kulübü. Sizin de söylediğiniz gibi bir numaralı markamız bizim. Denizlispor bizim için çok çok önemli. Yani.
Evet, bu sene üst ligde mücadele edecekler. Gelişim liginde sanıyorum. Orada mücadele edecekler. Çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Şimdi çalışmalar İsa Hocam'la birlikte gerçekten çok verimli geçiyor. Yani çok farklı antrenmanlar yaptırıyor İsa Hoca. Hem kondisyon anlamında hem de teknik anlamda gerçekten çok iyi antrenmanlar yapıyoruz diyebilirim. Hatta kendi oğlumunu gözlemleyerek burada bulunduğu süre içerisinde daha da geliştiğini görebiliyorum ben. Yani antrenmanlarımız çok iyi geçiyor. İşte dün mesela Çamlık Spor'da bir maçımız vardı. Çok iyi bir maçtı. Yani çalışmalar iyi geçiyor an itibariyle.
Değil mi? Önemli bir de diğer illerle maçlar yapacaklar.
Evet, akademi olarak maçlar yapılacak. Aslında bizler de çok merak ediyoruz onları ama çocuklarımıza güvenimiz sonsuz. Yani onlara çok güveniyoruz. İyi çalıştıklarını düşünüyoruz. Yani o bahsettiğiniz çevre illerdeki maçlarda bizim çocuklarımızın başarılı olacağını düşünüyoruz. Yani inancımız onlara tam.
Peki, teşekkür ederim. Başarılar.
Ben teşekkür ediyorum.
I've been running through the jungle, I've been crying.